Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Reyyan'ın, el salla kızım, Reyyan'ın bebeklerini size tanıtacağız. Şimdi birinci bebeğimiz
Azra.
Reyyan, sen de e, ailemize bunun katılma zamanlarıyla ilgili bilgi ver, tamam mı?
Hı hı.
Bu bebeğimizin adı Azra. Azra. Reyyan bunun hakkında bize bilgi ver. Azra.
Bu benim hastalandığımda Diyarbakır'da altı yaşındayken aldığım Barbie, babam almıştı bunu.
Evet, o zamandan beri ailemizin bir üyesi.
Ben şu an on yaşındayım. dört yıldır benim.
Evet, dört yıldır bizim ailemize katılmış bu Azra kızımızın kıyafeti bayağı bir asortik. Saçlar marjinal.
Tabii normalde daha parlaktı ama yıllar geçince
Evet. Güzel bir kızımız. Sonra ikinci bebeğimiz Ebru. Ebru bugün bizim ailemize bugün katıldı. Ebru kızımız. Evet.
İnternetten sipariş verdik.
Evet, internetten sipariş verdik.
Yine babam aldı.
Evet. Ayakkabıları görüyorsunuz. Bu Ebru kızımız da güzel. Bunun kızım bir tel çıkmış. Bu saçın teli mi? Ha, saçın teliymiş. Onu kenara al. Bakalım. Evet.
Debra.
Ebru kızımız kenara gitsin. Bu lavanta.
Lavanta.
Lavanta ailemize ne zaman girdi?
Ee, galiba bir yıl önceydi. Evet, bir yıl önceydi.
Evet.
Bunu eniştem almıştı.
Bu
Gökçen eniştem. Normalde eteği vardı ama eteği gevşek gelmişti.
Evet, bu bir jimnastikçiye benzeyen bir kızımız. Daha çok bu Brezilya'daki ee, ne şov kızım? Oralarda bir yürüyüş falan oluyor ya. Rio, Rio Karnavalı'ndan çıkıp gelmiş bu kızımız da. Latin. Evet, bu.
Bahar.
Bunun adı Bahar, bu kızımızın adı. Bahar kızımız da güzel bir kızmış. Saçlar filan on numara.
Bu Barbie'miz kuaför setinden geldi. Annem bana söz vermişti. Bir tane Barbie alacaktı. O zaman markette gidip bunu almıştık. Yine Diyarbakır'da.
Evet. Daha sonra bu Barbie iki bin on beş mi bu? Evet.
Evet.
Bunun adı insan ismi değil. Barbie iki bin on beş diye iki bin on beş yılında alındı. Ailemizin bir üyesi oldu. Bu kızımız da güzel bir kız.
Normalde onun çok güzel ayakkabıları ve elbisesi vardı ama biz taşındığımızdan beri onlar kayıp.
Ama maalesef biz çok sık taşındığımız için ayakkabılarını kaybettik.
Bir teki aslında ilk son taşındığımızdan beri yoktu.
Pek sokağa zaten çıkmadığı için çok ayakkabı ihtiyacı olmuyor zaten, değil mi Barbie iki bin on beşin? <laughs>
iki bin on beş bebeği zaten. Onu da benim annem almıştı yine.
Evet.
Benim çok görüyordum dergilerde.
Bu, bu, bu kızımızın adı Deniz.
Deniz.
Evet, bu da Deniz.
Bu yaklaşık bir e, tam tamına benim kolum kırılmadan önce gelmişti. O zaman bir üç dört ay falan vardı bu bebek.
üç aylık filan. Evet, doğrudur.
üç aylık.
üç aylık filan.
Evet ve bu da Alef. Alef Ahutuba'nın <laughs> farklı bir versiyonu.
Evet, Alev.
<laughs> Saçlar filan aynı.
Arkadaşlar normalde bunun saçı yani ben küçük şey olduğumuz için orijinal bebek değil ama bu benim ilk bebeklerimden bir tanesi.
Bu da marjinal bir kızımız. Evet.
Hatta ilk üçüncü bebeğim, iki bebeğim. Onlar zaten ablamla benim ilk eski bebeklerimizdi ama onlar yok artık.
Evet.
Bir tanesinin bacağı kırılmıştı zaten. Bunu ne zaman aldığımızı hiç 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 hatırlamıyorum.
Ve bu da Buket kızımız. Buket, Reyhan'ın Barbie'lerin içerisinde en çok değer verdiği en kıymetli bebeği.
Bunu bana teyzem almıştı. Yine Fatoş teyzem almıştı baba.
Evet.
Bunun hikayesini söyleyeyim mi?
Evet, söyle. Dinliyoruz.
Zeynep'in bunun gibi bir tane saçlı bebeği vardı. Bu saçlı bu yüzlü.
Hı hı.
Sonra ben o bebeği sürekli Zeynep'lere gidince hep ondan oynuyordum. Fatoş teyze de dedi ki madem Zeynep'in oyuncağını çok sevdin, ben de sana ona benzer bir tane Barbie alayım dedi.
Evet. Peki bunu diğer bebeklerinden ayrı tutmasının, e, tutmanın en önemli özelliği nedir Reyhan?
Zeynep'e de bu serisinden bir tane sarı saçlı kız aldım.
Neden en çok bunu seviyorsun?
Ee, baba. Ya saçlarının rengi falan çok güzel geliyor. Hem yüzü çok tatlı.
Evet, senin saçların da siyah ya. Onunki de siyah, o yüzden çok seviyorsun.
Hem de elbisesinin rengi falan çok güzel. Bunun da ayakkabıları vardı. Yine taşındığımızdan kayboldu.
Kızım bu ev taşınma bize çok masraflı olmuş ya. Hep kaybetmişiz.
Elbisesini de zaten taşındığımız an koliden zor buldum.
Evet, bu bebeğimiz. Adını söyle.
Bu bebeğimizin adı Lale.
Evet, Lale kızımız. Ee, bu hareketli olan, en hareketli olan jimnastikçi bebeğimiz bu. Bu, bu kızımız evet daha göbeğe kadar oynuyor.
Göbeği bile oynuyor ya.
Her türlü hareket yapabiliyor. Biraz ben kamerayı böyle tutarken sen bir hareketlerini göster izleyicilere kızım. Evet, sen eline tut. Eline tut. Ben bırakıyorum bebeği. Düşmesin. Evet. Gördüğünüz gibi.
Şöyle çıkartsam baksın daha güzel.
Evet. Şu an tam jimnastikçi oldu. Gördüğünüz gibi.
Burada oynuyor.
Lale kızımız da bayağı bir enerjik.
Göbeği de oynuyor.
Enerjik, evet.
Şöyle göstereyim. Şurada göbeğinde de eklem var.
Evet, bayağı bir hareketli kızım. Bu o yüzden hep sürekli zinde ve fit olarak kalacak. Hiç kilo almayacak bu. <laughs> Yaşlansa bile. Evet.
Ha, onun ne zaman geldiğini söylemedim. Onu da babam aldı.
Evet, doğru bunu. Bunu da biz geçen yıl mı almıştık kızım?
Barbie iki bin on beşte annem aldı.
Ne zaman? Ne zaman almıştık bunu ya?
Evet, geçen yıl almıştık.
Evet, doğru.
Ee, bunun ayakkabıları zaten yoktu.
Bunu da, bunu da internetten almıştık kızım. Hepsi burada nokta com'dan almıştık.
Ben bilmiyorum çünkü babam sürpriz getirmişti. Benim Barbie'den haberim yok.
Evet, doğru. Bunu yani ben sürpriz olarak almıştım ama çok beğendiği bebeklerinden biri. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.